Evet arkadaşlar, OSM Günlük'ten yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün gene aynı şekilde haftanın maçlarını değerlendireceğimiz bir videodayız. Çağlar Manchester City'yi 2-0 yenmiş. Çağlar'ı tebrik ettik. Adem 3-0 yenmiş Arsenal'i. Adem'i tebrik ettik. Liverpool Şenol Güneş'i 1-0 yenmiş. Tottenham Leicester City'yi 3-0 yenmiş. Kerem 5-2 yenmiş Naruto'yu. Hem de deplasmanda yenmiş. Helal olsun Kerem'e. Naruto'ya geçmiş olsun. Ege 3-0 yenmiş United'ı. Ben Aziz'e 2-0 yenildim. Önce bunun hakkında konuşmak istiyorum. Aziz'i tebrik ediyorum tabii. Normalde benim bugün için şöyle bir planım vardı. İşte okuldan gelecektim. İşte dersler mersler falan. Ondan sonra seminer vardı. Önemli bir seminer. Çok önemli bir fizyoterapist gelecekti okula. Ondan dolayı işte atıyorum 5'te başlasa en kötü 6.30'da biter. 7'de eve dönerim. Duş al, yemek ye derken 45'te girerim PC'ye. Ondan sonra kadroyu hallederim. Taktik düzenleme falan derken hop öyle maça girerim diye düşündüm. Ama işler beklendiği gibi değil. Seminer çok uzun sürdü. 7'yi çeyrek geçe falan bitti seminer. Öyle bitince de kadro ayarlayamadık. Tabii geç kaldık. Ama yapacak bir şey yok. Yani onu hesaplamam lazımdı belki de. Önceden o önemli oyuncularımı antrenmanı bırakmamam. Sabahtan ayarlamam lazımdı belki de kadroyu. Onu yapamadık. Yapacak bir şey yok. O yüzden yenildik. Tebrik ediyorum Aziz'i. Baha Selçuk'u 2-0 yenmiş. Bak bu şaşırtıcı biraz. Hem de deplasmanda yenmiş. Helal olsun. ETS Chelsea 3-0 yenmiş. Mete de Brighton'da berabere kalmış. Diğer haftanın maçları Liverpool'la Aziz oynuyor. Ben Selçuk'la oynuyorum. Brighton Ege ile oynuyor. Baha Chelsea ile oynuyor. Ondan sonra başka bakıyorum. Arsenal Leicester City ile oynuyor. ETS Adem'le oynuyor. Oo, maça bak. Arkadaşlar bu maçtan sonra iki menajeri de video almayı düşünüyorum. Bu videoyu bu arada tek yapıyorum. Nedeni de yani biraz yorgunum. Çok böyle nasıl desem birini heyecan katasım yok video. O yüzden böyle tek yapmak istedim. Kerem'le şey yapıyor, Mete yapıyor. United'la Şenol Güneş, Çağlar'la da Naruto yapıyor. Lig tablosu da bu haftanın sonunda şöyle oluyor. Gösterelim. Gördüğünüz gibi üst sıralar win almaya devam ediyor. İlk 3. 81, 76, 76 oldu. Aziz 63 puana 4. yükseldi. Ben yenildim. 61 puana düştüm. Ha, düştüm ne? 61 puanda kaldım. Chelsea, Selçuk, Naruto üçlüsü de benim gibi yenilmişler. O yüzden 5.'ye kadar geriledik sadece.
Ondan sonra Çağlar 9. Baha 10. Ege 11, Liverpool 12, Mete 13, Arsenal, Şenol Güneş, United, City, Brighton, Tottenham ve Leicester City olarak oldu mücadeleler. Ondan sonra izlediğiniz için teşekkürler. Hızlı bir video oldu. O yüzden yani ne konuşabiliriz bilmiyorum. Çok böyle şu an kanalda da çok aktif olamıyorum aslında. Bir düşünce, yani bir planım yok açıkçası. Ondan sonra şu an biraz, bir dakika, mouse'da bir şeyler olmaya başladı. İşte şu an biraz nasıl desem daha normal hayata, sosyal medyada daha çok normal hayata bir önem veriyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.